Çeyizhanem YouTube kanalımdan ve de mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağız. Önceden tencereme suyumu koydum. Daha sonra içerisine şöyle bir su bardağı kadar mercimeğim var. Onu ilave edip önce haşlayacağım. Bir bardak kadar yeşil mercimeğim vardı. Onu güzelce suyumuzun içerisine koydum ve haşlanması için bekliyorum. Yeşil mercimeğimizi haşladıktan sonra içerisine bulgurumuzu ilave edeceğiz. Daha sonra üzerine tereyağı yakacağız. Mercimeğimiz güzelce pişmeye başladı. Şöyle gördüğünüz gibi haşlamasında simsiyah su gibi geliyor. Bu mercimeğin kendi rengi doğal olaraktan. E, çoğu arkadaşlarımız bu suyunu döküyorlar. Aslında bu suyu dökmemeniz gerekir. İçindeki vitaminleri, bütün her şeyi boşa gitmiş oluyor. Ben bu suyuyla birlikte pilavımı pişireceğim. Biraz daha pişsin, bulgurumu içerisine ilave edeceğim. Mercimeğimiz yarı pişmiş durumda. Şimdi bu kaynayan suyun üzerine şöyle iki bardak kadar da soğuk su ilave ediyorum. Tekrar mercimeğimizin kaynamasını bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi mercimeğimizin bütün vitaminleri suyuna karışmış oldu. Kaynayana kadar mercimeğimizin pişmesini bekliyorum. Daha sonra bulgurumu ilave edeceğim. Yemeğimiz güzelce kaynadı. Mercimeklerimiz pişti. Bir bardak mercimek koymuştum. Şimdi içerisine iki bardak kadar e, pilavlık bulgur koyuyorum. Şöyle. Bulgurumuzu koyduktan sonra üzerine şöyle yarım tatlı kaşığından fazla tuz ekiyorum. Tuz tamamen sizin damak zevkinize göre azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. Benim için bu kadar tuz yeterli. Daha sonra şöyle karıştırıyorum. Ve içerisine koymuş olduğum su gayet yeterli. Bulgurların üzerine geçene kadar su koydum. Şimdi kapağını kapatıp pilavımızın pişmesini bekliyorum. Bulgurumuz yavaş yavaş şöyle suyunu çekmeye başladı. Hafif hafif. Biraz daha pişirdikten sonra üzerine tereyağımızı ekleyeceğiz. Bu arada pilavımız pişe dursun. Biz şöyle üç dört yemek kaşığı kadar tereyağım var. Onu ilave ettim. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Bunu da ilave ettim tavamıza. Şimdi bunların erimesini bekliyorum. Tam bu esnada da pilavımızın üzerine döküp güzelce tenceremizin altını kapatacağız. Pilavımızı dinlendirmeye bırakacağız. Şimdi tereyağımızın erimesini bekliyorum. Tereyağımız şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş erimeye başladı.
Birazcık hafif kızarınca pilavımızın üzerine dökeceğim. Pilavımız böyle göz göz olunca birazcık daha pişirdikten sonra yağımızı ilave edeceğim. Tereyağımız yavaş yavaş kızarmaya başladı. Şöyle şu üzerindeki köpükleri hafiften alıyorum. Tereyağımız hafifçe şöyle kızarmaya başladı. Şimdi pilavımın üzerine döküyorum. Pilavımız gayet güzel göz göz oldu. Şimdi eritmiş olduğum tereyağımı ve sıvı yağımı şöyle pilavımın üzerine gezdiriyorum. Ve yemeğimizi şöyle güzelce karıştırıyorum ki yağımız yemeğimizin her tarafına bulaşsın diye şöyle karıştırdım. Şimdi suyunu çekecek. Daha sonra altını kapatacağız. Pilavımız gayet güzel oluyor. Şöyle birazcık daha pişmeye ihtiyacı var. Gördüğünüz gibi diri diri hamur ve lapa değil. Bu ölçülerde yaparsanız pilavınız gayet güzel olur. Biraz daha pişmesini bekliyorum. Pilavımız pişti. Altını kapatıyorum. Dinlendirmeye bırakıyorum. Mercimekli bulgur pilavımızı pişirdim, dinlendirdik, demlendirdim. En az bir beş on dakika kadar kendi sıcağıyla demlendi. Daha sonra servis tabağıma aldım. Yanına şöyle bir kase yoğurt turşu ilave ederseniz daha da mükemmel tadı ve lezzeti olur arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben yemeğimi pişirdim. Gayet de güzel, hiç de lapa olmadı. Bir bardak yeşil mercimek, iki bardak bulgurla yaptım. Tereyağı ve sıvı karışımını da üzerine döktüm. Pilavımı yemeğe hazırladım. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anlık haberdar olursunuz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere.